Zümrüt Ağa,
Buyur Firuze Hatun.
nereye gidiyorsun böyle?
Mihrimah Sultanımızın yanına. Beni görmek istemişler.
O elindeki nedir?
Üzgünüm Selim. Biraz daha beklemen lazım.
Söz vermiştin ama. Neden konuşmuyorsun validemle?
Yapamayacaksan söyle. Mehmet abimle konuşalım.
Niye bana geldiniz o zaman? Gidin konuşun. İstediğim vakit o dairelerin size verilmesini sağlarım. Fakat istemiyorum. Çünkü hiç laf dinlemiyorsunuz. Hep kavga ediyorsunuz.
Ayrılırsak kavga etmeyiz.
Evet, bütün gün bunun yüzünü görmekten çok sıkıldım.
Beyazıt, Selim, odanıza dönün.
Ama...
Odanıza dedim.
Şehzadelerim.
Firuze, bu ne cüret? Derhal çık dışarı.
Sultanım, fazla vaktinizi almayacağım.
Yapacaksan nefesini boşuna tüketme. Validemi karşısına alan beni de karşısına almış demektir.
Ben kimsenin karşısında değilim sultanım. Hele ki sizin asla. Yıllardır yanınızdayım. Size hizmet ettim, hürmet ettim. Benimle sırlarınızı paylaştınız. Kalbinizi açtınız. Kimseye aşikar etmedim. Asla ihanet etmedim size. Yüzünüzün gülmesi için, mesut olmanız için elimden ne geliyorsa yaptım. Ve bunları sultanım olduğunuz için değil, sizi sevdiğim için yaptım. Siz de bana inandınız. Beni sevdiniz. Bana bir cariyeden çok arkadaş gibi yaklaştınız. Zira size karşı hep samimi oldum. Bunlar oyun olsaydı, sahte olsaydı bunu başta fark ederdiniz.
Ne istiyorsun?
Sadece beni anlamanızı istiyorum. Nasıl ki sizin kalbiniz aşk için çarpıyorsa, benimki de öyle çarpıyor.
Bu sizin.
Nedir o?
Manisa'dan geldi, Yahya Bey'den.
Çekilebilirsin.
Sultanım, söylediklerimi düşünün.
Ayın ve güneşin sultanı, mektubunuzla bu aciz kulunuza can verdiniz. Eğer şu an kalbimden geçenleri yazmaya cüretim olsaydı, size karanlığı anlatmak isterdim. Ayın ve güneşin ışıtmadığı o beyhude geçen karanlık yılları. Sizi yeniden görmek ve ellerinizden o defteri teslim almak için cehennemde yanmaya razıyım. Halimizden sual etmişsiniz. Şehzademizin sıhhati oldukça yerinde. Benim içinse hayat akmıyor burada sultanım. Zira kalbim İstanbul'da, sizinle aynı yağmurda ıslanıyor.